Bir zamanlar, Işık Tepesi adında parlak çiçeklerle dolu bir köy vardı. Bu köyde küçük, meraklı ve maceraperest bir kedi yaşardı, mavi pelerinli kedi. Omuzlarındaki parlak mavi pelerini ona rüzgar kadar hızlı koşma gücü verirdi. Köyde herkes onu severdi, çünkü cesurdu, yardımseverdi ve asla pes etmezdi. Bir gece gökyüzündeki yıldızlar aniden titredi ve çın diye ses çıkararak söndü. Köy karanlığa gömüldü. Ertesi sabah Bilge Baykuş köy meydanına indi. Yıldızlar kayboldu, dedi. Onları geri getirmek için yıldız haritası bulunmalı. Harita, Gümüş Dağı'ndaki gizemli sandıkta. Mavi pelerinli kedi patisini kaldırdı, ben bulurum. Ve macera başladı. İlk olarak fısıldayan ormana girdi. Ağaçlar fısıldıyordu, geri dön. Ama kedi durmadı, yıldızları geri getirmeliyim. Birden de Pofuduk tavşan ortaya çıktı. Gülümsedi, cesaretini sınadım. Geçebilirsin.
Est.
Kedi yoluna devam etti ve büyük bir uçuruma ulaştı. Havada sallanan taşlara zıpladı. Bir taş yok oldu ama pelerini onu havada taşıdı ve güvenle karşıya geçti. Sonunda Gümüş Dağı'na vardı. Zirvede eski bir sandık vardı. Üzerinde şu yazıyordu, anahtar cesarettir. Kedi kalbine dokundu. Sandık açıldı. İçinden ışıl ışıl kayıp yıldız haritası çıktı. Haritayı gökyüzüne kaldırdı. Yıldızlar birer birer geri döndü. Köy yeniden ışıkla doldu. Mavi pelerinli kedi gülümsedi. Yeni maceralara hazırım.